Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YKS sürecini değerlendireceğiz. Öğrencimiz Zehra ve psikolojik danışman rehber öğretmenimiz Hüseyin Hoca ile birlikteyiz. Hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş.
Yakınlarınız vardır. 2025 YKS'ye giren öğrencilerimiz ve 2026'ya hazırlanan öğrencilerimiz. Bu video sizleri ilgilendiriyor. O zaman başlayalım. Kendini kısaca tanıtır mısın?
İsmim Zehra. Denizli Nalan Kaynak Anadolu Lisesi mezunuyum. Bu sene YKS'ye girdim.
Hangi bölümü hedefliyorsun Zehra? Hangi üniversite?
İngilizce öğretmenliği hedefliyorum. Yani istediğim üniversitede Akdeniz Üniversitesi Antalya.
Anladım. Günlük kaç saat ders çalışıyorsun?
5-6 saat arası ders çalışıyordum.
Sence çok çalışmak mı yoksa verimli bir şekilde çalışmak mı daha önemlidir?
Yani şimdi şöyle, çok çalışıp verimsiz çalışmaktansa az çalışıp çok verimli çalışmak daha mantıklı yani. Verimli çalışmak diyorum o yüzden.
Hüseyin Hocam, siz ne diyorsunuz burada öğrencilere? Ne demek istersiniz?
Şimdi fizikte bir kural var. Birim zamanda harcanan enerji, birim zamanda alınan verim. Çok çalışanlar her daim başarılı olamazlar ama başarılı olanların hepsi mutlaka çalışanlardır. Çalışma öğrenciye göre değişir, hedeflediği bölüme göre değişir. Önemli olan etkili ve verimli çalışmaktır.
Teşekkür ederim hocam. En zorlandığın ders hangisiydi peki bu süreçte?
11. sınıf için konuşursak matematikte çok zorlanıyordum dilci olduğum için ama sonra özel ders alıp bunu hallettim. 12. sınıfta da İngilizce'de zorlandım birazcık.
Mesela hocam şunu sorayım ben burada da. Ders programı yaparken öğrencilerin dikkat etmesi gereken husus nedir? Hangi etkenlere dikkat etmeleri gerekiyor?
Şimdi mevcut YKS sisteminde yani bu 9, 10, 11, 12, TYT, AYT ayrılıyor. Öğrencinin hedefi çok önemli. Sonuçta bu bir yarış. Sınav hiç kimsenin zekasını ölçmüyor. Sadece sıralamasını belli ediyor. Öğrenci hedefe odaklandıysa kendisini çok iyi tanıdıktan sonra hedefine odaklı çalışması çok önemli.
Motivasyonun düştüğünde ne yapıyordun mesela? Hani ders çalışıyorsun, bir anda motivasyonun düşüyor, yapamayacağım kaygısı oluyor.
Hmm, evet, bunu yaşıyordum.
Bu süreçte neler yaptın?
Şarkı dinliyordum. Böyle modumu arttıracak şarkılar dinliyordum. Ailemle vakit geçiriyordum genelde. Onun dışında çok bir şey yapmıyordum. Odama kapatıyordum genelde kendimi, böyle düşünüyordum. O şekilde.
Hüseyin Hocam, sizin var mı motivasyonu arttıracak böyle önerileriniz öğrencilere?
Öğrencimiz Zehra kendisini çok iyi tanıyor. Kendisinin eksi ve artılarını çok iyi biliyor anlattığı kadarıyla. Burada hani matematikte 2 artı 2 dünyanın her yerinde 4 yapar. Ama psikolojide hiçbir zaman 4 yapmaz. Önemli olan bireyin, öğrencinin kendini tanıması, kendine en iyi hangi davranışların, eylemlerin geleceğini bildikten sonra evet, motivasyon çok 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 önemli. Bu şekilde çalışmaya daha motive olabilir.
Deneme sınavlarındaki en düşük ve en yüksek netlerin kaçtı, neydi?
En düşük netim yani ilk denemelere başladığımda TYT olarak 34 netlerde falan başladım. Dil olarak da o şekilde 30-40 arası değişiyordu. Ama 12'nin sonlarına doğru işte sınav yaklaştıkça TYT'm 65 üzerine 75-65 arası değişti. İngilizcem de böyle 65 üstüne çıkmıştı.
Anladım. Hüseyin Hocam, burada öğrenciler netlerini arttırmak için nasıl bir program ya da ne yol izlemesi gerekiyor onu sormak istiyorum sizlere.
Şimdi 2 milyon 60 bin kişi sınava giriyor. Herkesin bir hedef hayali var. Hani ön test son test hesabı Eylül ayında genelde öğrenciler lise son sınıfta ders çalışmaya başlıyorlar. Öğrenci hemen bir ay sonra istediği hedefe ulaşma gibi bir düşüncesi olmaması lazım. Maalesef ki en çok yapılan hata bu. Son sınıfa geliyor öğrenci hemen o bilinçle, o gazla tabiri caizse çalışmaya başlıyor. Bir ay sonra istediği net olmadığında çalışmalar yavaş yavaş dökülüyor. Gördüğümüz
Evet.
Evet.
durum bu. Onun için başlangıç neti Zehra'nın dediği gibi 35'lerde başladıktan sonra onu şöyle yapması lazım. Hani böl parçala yönet hesabı, Haziran'daki hedef kaç? Eylül'den Haziran'a kaç ay zaman var? Ayda kaç net artırabilirim? Süreci çok iyi yönetmesi lazım.
Teşekkür ederim hocam.
Çünkü süreklilik çok önemli burada.
Evet. Ailenin bu süreçte sana desteği nasıldı?
Yani ailem bana hep inandı yapabileceğime. Beni böyle gaza getirdiler açıkçası. Beni mutlu edecek şeyler yaptılar. Her istediğim, yani her istediğim demeyeyim ama böyle beni mutlu edecek şeyler yaptılar yani. Bana destek verdiler hep.
Hissettim o desteği de.
Evet.
Çünkü o hissetmek çok önemli. Maalesef ki görüyoruz öğrencilerden. O Haziran ayındaki neti bazen farkında olmadan aileler Kasım ayında, Aralık ayında isteyebiliyor. Bu sefer de öğrenci bundan olumsuz etkileniyor.
Evet.
Bu videoyu sadece öğrencilerimiz izlemiyor, onların velileri de izliyor hocam. Onlara ne demek istersiniz? Bir aile olarak nasıl davranmaları gerekiyor?
Velilerden bir şüphemiz yok. Herkes evladını kesinlikle çok seviyor. Fakat evlatlarınızı çok iyi tanıyın, süreci çok iyi bilin ki farkında olmadan kurduğunuz cümleler çocuklarda ters etki yaratmasın.
Bu süreçte uyku düzeni nasıldı Zehra?
Uyku düzenim benim iyiydi. Yani böyle çok bozuk değildi. Genelde en geç 12'de yatıyordum. Eğer böyle çok sıkı ders çalışmıyorsam. Onu kendim ayarlıyordum yani. Mesela gece 3'e kadar ders çalıştığım da oluyordu. Sabah kendim ona göre dengeliyordum.
Burada öğrenciler için uyku da çok önemli, sınava hazırlananlar için. Onunla ilgili ne dersiniz hocam?
Düzenin olmadığı yerde kargaşa olur. Uyku temel bir ihtiyaçtır. Mutlaka olması lazım.
Ortalama 7 saat diyelim, bu artı eksi yarım saat olabilir. Sistem ve düzen nasıl ki çalışmada önemli. Bu yemekte de uykuda da çok önemlidir. Özellikle hem okul hem üniversiteye hazırlanmak ekstradan bir öğrenci için çok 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 zordur. Hani son sınıftayken bu çok çok daha önemli oluyor. Hani mezuna kalıp tekrar hazırlananlar bu kadar bunu üstüne düşmeyebiliyoruz. Çünkü saatleri ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Ama son sınıftayken kesinlikle ve kesinlikle yatma ve kalkma saatleri standart olmasını tavsiye ederiz.
Bir de şöyle bir şey var. Okul ve işte ders aynı anda yürüttüğümüz için eve gelince yorgun oluyoruz. O yüzden 7 saatten daha az oluyor uyku saatimiz. Çünkü ders çalışırken işte vakit geçiyor ve başka zamanımız yok ders çalışacak okula gittiğimiz için de. O yüzden o az olabiliyor bazen ve yetmeye de biliyor okulda uykumuz.
Katılıyorum. Buradaki bir diğer şey de öğrencilerde gördüğümüz okuldan geldikten sonra 1 saat, 1,5 saat kestirip hani gece geç saatlere kadar çalışıyorlar. Kesinlikle bunu tavsiye etmiyoruz. Çünkü bu sefer ne gece uykusu tam olabiliyor, vücut daha farklı tepkiler verebiliyor.
Evet. Özel ders mi yoksa kurs mu daha etkili oldu bu süreçte senin için?
TYT olarak söylersem özel ders daha iyiydi. Matematikten olsun, Türkçeden olsun özel ders almak daha yararlı yani bir dershaneye göre. Ama İngilizce açısından öyle değil. Özel ders saçma geliyor bana İngilizce'de. Dershane ortamında çünkü hepimiz dilciyiz ve hepimiz aynı şeyi işliyoruz. O yüzden İngilizce olarak dershane daha mantıklı ama TYT olarak özel ders daha mantıklı.
Peki dil alanını seçenlere nasıl tavsiyeler verirsin? Çalışmalarından da bahsedebilirsin burada.
11. sınıftan sıkı tutmalarını tavsiye ederim. Ben birazcık salmıştım 11. sınıfta çünkü daha olayı tam idrak edememiştim. Kelime çalışmalarını öneririm. Kelime, yani bir sürü kelime var çünkü ve sınavda çıkan kelimeler hani belli başlı kelimeler. Bunları kesinlikle ezberlemelerini tavsiye ederim. Zaten her yerde var bu kelimeler. Kelime çalışın yani.
Teşekkür ederim. Hüseyin Hocam, bu soru size gelecek. Sizce bir öğrenci hangi hataları yapmamalı?
Şimdi biraz önce Zehra dedi, TYT matematik özel ders aldım, çok verimli oldu. Olayı bir de tersten bakalım. TYT matematik 9 ve 10. sınıftan geliyor. Zehra ihtiyaç duyduğu için özel ders aldı ve ihtiyaç duyduğu için önem verdi ve başarılı oldu.
Hı.
Fakat bunu 9 ve 10. sınıftayken ders olarak görse, aynı önemi ve değeri verse birebir aynı verimi alabileceği kanaatindeyim. Öğrencilerin yaptığı en büyük hata bu. Okul dersini aldığında 9, 10, 11, 12 hiç önemli değil. Bilmeli ki o konularla ilgili sorular üniversite sınavında çıkacak. Hani sınav son yıl çalışılacak bir kavram, olgu değildir. Bu 4 yıla bölünmesi lazım.
Öğrenci 9'dan itibaren sistemli ve düzenli çalışıyorsa şayet istediği, arzu ettiği, hayal ettiği üniversite ve bölüme kesinlikle yerleşir. Buradaki olay sadece evet yeni tip sorular, bol pratik yapması lazım ama temele bakıldığında Zehra İngilizce için kelime bilgisi dedi, çok haklı.
Hı hı.
Bütün sorular okuduğunu anlamı üzerindedir.
Evet.
Kesinlikle kitap okuyun, kitap okuyun, kitap okuyun. 9'dan itibaren.
Bu seneki sınav da öyleydi zaten.
Ya bundan sonra hep böyle olacak. Matematiği bile daha iyi anlamak için tabii ki pratik çok önemli ama anlam bilgisi daha önemli hale geliyor.
Hı hı.
Türkçe de keza aynı. Bütün dersler. Onun için öğrencilerin alışkanlıkları olması lazım. Kitap okumak, sistem ve düzen oluşturmak.
Hocam bir plandan, programdan bahsettik. Peki öğrenciler mesela istikrar yakalamayabiliyorlar mesela bu konuda. Onlara ne demek istersiniz istikrar konusunda? Devamlılık.
Şöyle düşünelim. Bu sene TYT, AYT'ye giren öğrenciler 4 yıl önce LGS'ye girdiler.
Evet.
Evet, LGS'de hedefledikleri yere yerleşenler oldu, yerleşemeyenler daha büyük bir yüzdelik. Fakat hani o zaman öğrenci şunu düşündüğünde, LGS sürecinde ben ne hatası yaptım ki hayal ettiğim, istediğim okula yerleşemedim. Orada bir yüzleşme, öz eleştiri yapsalar belki bu 4 yıllık süreçte 12. sınıfa gelmeden de başarılı olabilecekler.
Evet.
Hani dediğimiz gibi hani tipik bir cümle var, standart, herkesin bildiği. Taşı delen suyun akış hızı değildir, sürekliliğidir.
Evet.
Burada da o süreklilik olması lazım. Nasıl ki yemek yemeden, su içmeden belli bir süre yaşayabiliriz.
Hı hı.
Öğrenci 9'dan itibaren sistem ve sürekliliği hayatına sokması lazım. Gün 24 saat, her şeyi yapacak vakit bol ama o sistem ve süreklilik, prensip diyelim, prensipler oluşturması lazım.
Evet. Biraz da sınav gününe değinelim. Sınav sabahı neler yaptın, nasıl hissediyordun?
Sınav sabahı genelde yaptığım şeyleri yaptım yine. Yani kahvaltımı aynı şekilde yaptım tüm yıl olduğu gibi. Bozmadım yani ne daha az ne daha çok yedim. Çünkü sınavda kendimi rahatsız edeceğinin farkındaydım. Rahat kıyafetler giydim. Bu da herkesin bildiği gibi yani. Çok da bir şey yaptım söylemez. Herkesin yaptığı rutin şeyleri yaptım açıkçası.
Sınav anında salonda yaşadığın ilginç bir anın oldu mu? Herkes <laughs> oluyor genelde.
Evet oldu.
Şeker sesleri falan.
Yani çok rahatsız etti bu beni. TYT'de çok bir şey yaşamadım. Sadece önümdeki kız böyle sadece Sandalyesini geriye ittirdi sınav esnasında iki defa. O çarptı ama çok bir etki yaratmadı bende. Ama ikinci gün YDT günü işte sınıfa tabii çok sıcak olduğu için camlar açık. Zaten rüzgar esiyor, rüzgarlı bir gündü. Arı girdi ve tam da benim üstümde uçtu. Dikkatimi dağıttı bu da benim yani. 5-6 dakika dikkatimi toparlayamadım. Soruyu okuyorum, anlayamadım. O biraz vakit kaybettirdi bana.
Hocam bu sene de Kadıköy Boğazı taklidi yapan bir çocuk vardı sınıfta. <laughs> Görmüşsünüzdür, sizler de görmüşsünüzdür onu. Yani böyle tipik öğrenciler de var. Sınava girmek için gelmiyorlar, rahatsızlık vermek için gelenler de var yani. Burada sadece sınav değil, sınavın içindeki anda her şey aslında hazırlanmamız gerekiyor.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar.